Merhabalar arkadaşlar, ben Berkay, bugün sizlerle ee, ev yapıyoruzun kaçıncı bölümündeyiz?
Üç.
Aferin.
Rahatsız etmiyorum değil mi?
Ya bu çocuk robot gibi hemen biliyor.
Bir hoşça kalın demek istemiştim.
Uhu. Ben de, de havuzumda eğlenirim, sen eğlenin.
Estağfurullah Hülya Hanım. Urfa'dan misafirlerimiz geldi. Size de bir hoş geldiniz diyemedim.
Aa öyle mi? Bir kez ziyaret etmiştim.
Üst kata ışınlan.
Balıklı Göl filan. Harikaydı.
Ben üst katı yapıyorum.
Evet, evet. Her zaman bekleriz.
Durun.
Bir şu bak ışınlandı.
Senin eşin
Deniz
Öyle ışınlanma olmaz. Daha yeni bir sürüm çıktı. Bak bak.
biliyorum onu, Ender gözlüğünü kullanarak hile yapıyor.
Yok ya. Sema yenge tanımıyor
Kendileri hile.
Ha, ben Urfalı diye biliyordum.
Kendilerine hile.
Ha, yok, hep karıştırılır.
Tamam sus.
Kültürler iç içe geçmiş ya.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Ben taksiye kadar sana eşlik edeyim. Gel Hülya.
bir, iki, üç.
Tamam, teşekkürler.
Çok yılan ya.
Mirat,
Bak bana.
Sen de mi sana?
beyler,
Arabası
Bir baksana bana.
Nevzat Bey, hoşça kalın.
Hı hı.
İyi günler. Yine bekleriz.
İyi günler.
Yalnız şuraya bakar mısın?
Nereye?
Altına.
Hı. Evet.
<laughs>
Sen, sende hiçbir şey yok.
Olsun.
Sende de bir şey yok. Kafana atlayacaktım ama olmadı maalesef. Gel gel kafana kafana atlayacağım.
Kaç kaç. İşimi engelleme.
Dillerim be.
Sen beni Face'te engelliyorsun ha?
Hı. Bir insan kafeye giriyor.
Hülya.
Beni buldular. Çiftliğe geldiler, kaçtım oradan.
Ne diyorsun?
Ne diyorsun?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Ben telefonu kapatıyorum şimdi. Eğer gelebilirsen Üsküdar iskelenin orada buluşalım, tamam mı?
Koyun önüne bak, vaktin geldi senin. Tek vuruşu. Bari evime büyü masası ısınmıyor bak.
Buldu bir şeyini. Hı? Buldu Sadem'ini.
Teyze devam devam.
Annemi öldürüyorsun senin. Kendini öl.
Ben örürüm de. Arkadaşlar bu arada ben örgü örüyorum. Erkeğe yakışmaz ama olur. Örgü örebilirler normal. Ana güzel oldu.
Ne oldu kızım? Bir şey mi geldi başına?
Ay güzel mi oldu? Her yerime divin.
Beni hastaneye kaldırmışlar. Ben taksi bulamadım. Yola kadar götürmüşsünüz, kurban olayım. Tabii tabii. Bin hadi. Allah razı olsun teyze.
Oo, çok güzel bir dekor yaptım.
Beni vurmayacaksın değil mi? Ya gelsene be şuraya. Kaytarma işten.
Öğrendi mi paranın neden el konulduğunu bu kadın? Neden, ka- öğrendi mi kadından dolayı olduğunu? E niye el koydu banka? Borçlar.
Yerde çok tuhaf bir değişiklik var mı?
Ha.
Var.
Ne?
Hı.
E adam geldiydi, ne oldu?
Hülya gördü.
Ya duş yapacağım, elleme şunu.
Onlar çok mutlular. Bir gözlük beni.
Canım bir bakar mısın?
O karı düşük yaptın mı hasta?
T P'lenme bana. T P'lenme be. Bak bak. T P'lenecek kesin.
Hayır. Ya ben... Ya kaytarma Deniz ya.
Ama bana iş ver.
Gel. Gel.
Oo.
Alo.
Şuradan bir atlayayım bir son kez.
Hülya teyze. Ece?
Ne yap biliyor musun?
Ne oldu kızım, ağlıyorsun sen?
Camları koy.
Hey, tamam cam alayım ben elime.
Her şey bitti Hülya teyze. Dur bir dakika, ağlamadan konuş. Ne bitti?
İnce cam, cam mı kalın cam mı?
Müge.
Kalın.
İyi.
Okuldaki kız. Her şeyi öğrenmiş.
Hmm.
Battığımızı, yaşadığımız yeri, her şeyi. Videoya çekmiş, izletti herkesin içinde. Keremcan terk etti beni. Rezil oldum. Rezil oldum Hülya teyze, çok kötüydü. Tamam, neredesin sen? Tamam, tamam ben seni almaya geliyorum. Sakin ol.
Bize müsaade. Oo beyler gidiyor musunuz? Eyvallah doktor. Eyvallah.
Dur. Koyma. Bir şey yapma.
Antep'te durumu kurtardın, sağ ol. Ya ne demek Mirat?
Ben nasıl bir pozisyondayım?
Diğer nerede? Bilmiyorum. Saklanmıştır.
Tamam koy.
Bakacağım şimdi.
Çok güzel. Sen de bir kanat alsana kendine.
Hayır.
Ama uçmayı bilmiyorum daha resmen.
Selma nerede? Mutfakta mı?
Yok, dışarı çıktı.
Anlamadım. Ne zaman?
Siz içeri girdiğiniz zaman Mirat Bey. Mutfak kapısından fırladı gitti. Sanki bir şeyden korkmuş gibiydi.
Hadi yap bana.
Bize bıraktı anlasına.
Bilerek bakma.
Selma'yı görmedin değil mi?
Hayır.
Çok ses çıkar. Hayır.
İçeri girerken hiç iyi görünmüyordu.
Ben de dışarı bakayım.
Ha, ben uçamıyorum neden? Kanadım da var.
Uçabilirsin ama uçmayı bilmiyorsun. Survivor'da olur.
Tamam, tamam ben burada ineyim, bir taksi bulurum artık.
Kızım biz de Üsküdar'a gidiyoruz. İstiyorsan sen oraya bırakalım.
Amcan doğru diyor kızım. Şimdi taksi gelir gelmez. Üşütmeyesin yavrum.
Ne diyeyim? Allah çıkardı herhalde sizi karşıma.
Hadi rahatla biraz. İnşallah ninen de iyi olur. Ben şimdi ona dua okurum yavrum.
Mesaj geldi.
Hmm.
Allah sizi de darda koymasın.
Amin kızım amin cümlemize.
Of. Çok güzel bir şey yaptım ama Berkay görmesin. Kılıç! Ya haydi.
Yok mu?
Bırak da bize fazlasını. Gel şuraya.
Camlar düşende.
Tamam gel.
Oy. Kaç kat düşüyor?
Telefonu kapalı.
Murat,
Gel şuralara.
Ben onu attım
bunun benimle bir ilgisi var mı?
Sen hepsini şey yap.
galiba.
Dün mutfakta gördüğü şeyi yanlış anlamış olabilir mi? Ay bilmiyorum ki.
Ben şimdi şey yapacağım.
Sabah gayet iyiydi ama sonra yüzü asıldı.
Büyü adası falan yaptı.
Ya hiç alakası yok. Emin ol buna.
Evine karşıdan baksana, güzel gözüküyor mu?
Dur bir.
Peki neden gitti o zaman?
Belki yürüyüşe çıkmıştır. Ben bir arabayla etrafa bakayım.
Bir de sağlı dönüş mü dönüş yap bitsin de. Bırak da bize fazlasını.
Al.
Ya teyze. Canım. Ölmek istedim o an inan. Bir daha duymayacağım öyle bir şey. Ne demek ölmek istedi? Çok kötüyüm. Biliyorum hayatım. Hadi bin taksiye, evde anlatırsın her şeyi. Hadi.
Zengini fazlasını. Şu detay, şunları şey arkaya yapsak olur muydu? Şu e, çubukları.
Hangi?
Şu çubukları.
Olur.
Daha mı güzel olur? Bir baksana.
Dur bakayım şöyle. Sen bir şeyden anlamadın.
Allah razı olsun o teyzeyle amcadan. Onlar olmayaydı belki de yakalayacaklardı beni.
Çok modern duruyor böyle bence.
Bak şey, şimdi şeye git.
Nasıl bulmuşlar izini?
Öbür tarafa git.
Vallahi hiçbir şey bilmiyorum. Bir anda gördüm, aklım başımdan gitti.
Oraya değil. Heh. Dön. Dön dön dön.
Murat abinin konaktan ayrılması senin kaçışına denk geliyor. Onu mu akıl ettiler acaba?
Şimdi öne gel.
Bu Bulmak zor değil.
Öne gel, öne, öne.
Babamda numarası var. Aklına ilgilenenlerden belki de yerini yurdunu buldular.
Kapının oraya gel.
Seni görmediler değil mi?
Hı.
Yüzümü görmediler ama arkadan tanıdılar mı
Nasıl?
Bence böyle çok şık.
bilmiyorum. Mirat'ın da başı belaya girdi benim yüzümden.
Tamam, böyle dursun.
İnşallah ona bir şey yapmamışlardır.
Ha beni bana patron kızacak.
İnşallah.
Bu ev senindir.
Kendi kaytarıyor.
E ne yapayım da evi gösteriyordum kendimi. Yazarım derdine ben de torç koyayım.
Sus be. Değil o.
Torç diyorum.
Torç değil.
Hayır, biz, ben torç diyorum.
Meşale.
Sen Türkçe diyebilirsin ama ben İngilizce diyorum.
Hello hello.
Alo. Mehmet amca şeyi soracaktım. Selma evde mi?
Hello, how are you? Nasılsın?
İyiyim şekerim.
Yok bir şey yok.
Ay.
Ee, eğer gelirse beni hemen aramasını söyler misin?
Ben senden daha iyiyim şekerim.
Ya da ararsa hemen haber verir misin?
Yarışmasına hoş değil.
Sağ ol, görüşürüz.
Benimle iddiaya girme.
Girirsin olmuş. Ben kazanırım hi hi.
Seni döverim. Hayır, ben kazanırım. Hackerlık yaparım.
Aa, hile açık yaparım sanki ben sana özel. Kapatırım hile modunu.
Ben ne yapıyorum biliyor musun?
Seni çok iyi anlıyorum bir tane.
He.
Birisi hack açtı mı ben de açıyorum.
Keşke bunların hiçbirini yaşamasaydım.
Onu öldürüyorum hackleri. Temizliyorum yani.
Düşün Hülya teyze. Beni hep böyle hatırlayacaklar.
Yani beni hack açmaya zorluyorlar. Programları da hiç üşenmeden açıyorum valla.
Kafamla yedirecekler.
Ay yazık, ay yazık, ay yazık, ay yazık.
Ama bak ben ne dedim?
Ay yazık şarkı.
Otomatik düşlerim.
Ağlamak yok.
Okulda söylediğimiz şarkı geldi ay yazık.
Bir daha okula asla gidemem.
Ay yazık, ay yazık.
Hiçbiriyle karşılaşamam.
Dur dur dur. Heh, tamam.
Hepsinin canı cehenneme Ece.
Şimdi. <laughs>
Kapı diye bir şey var.
Sen merak etme. Her şey yoluna girecek, garanti
Üşenge.
Bu ne lan?
Öyle demekle hallolmuyor hiçbir şey.
Ne ne? <laughs> O benim heykelim.
Hafızalarından silebiliyor musun onu söyle. Merak etme. Üç gün beş gün konuşurlar sonra unuturlar.
Heykelini maalesef.
Senden başka konu mu yok?
Muhteşem heykelim o benim.
İnşallah.
Kendime verdim rüşvetimi, rüşvetimi kazandırdım sana.
Doğrusu hatırlamasın.
Ay yazık.
Ay yazık, ay yazık, ay yazık, ay
En çok da Keremcan'ın o bakışı.
Şuraya çatı
yazık.
Sözleri.
koysak ne olur?
Nereye geldi?
Senin olduğun yere.
Keşke anlatsaydım başından.
Hiçbir şey.
Ben de çirkin olur, ben yapmayacağım.
Belki anlardı. Ya da bu yüzden ayrılmasaydım.
Böyle daha güzel. Şimdi bu eve
Ben bıraksaydım onu.
Ben diyordum ki bunu böyle şöyle elmas ya da renkli bir şeylerle yaparız diye.
Boş ver hayatım Keremcan'ı. Sen daha iyilerine layıksın.
ya elmas. Ya böyle karşıdan bakınca daha güzel olmuyor mu?
E doğru söylüyorum.
Böyle otele benziyor.
Yani eğer o salak senin kıymetini bilmediyse
Ama şu merdiven yerlerini elmasla yapacağım.
Hayır.
Söylediğin hiçbir şey beni teselli
Hayır.
Daha güzel
etmiyor.
Ya tamam ya, ben
olur.
Her şey bitti diyorum sana.
çıkıyorum.
Öf.
Hiçbir şey bitmedi Ece.
Hmm, akıllı ol.
Ben senin arada ziyan olup gitmene izin vermeyeceğim. Zaten önünde yarım dönem var.
Nasıl?
Sen şimdi kendini Yap.
Nasıl?
Gerisini ben halledeceğim.
Arkadaşlar önce ben duş yapmak için etrafa bakayım.
İyi halledeceksin.
Tamam, güzel.
Seni başka bir koleje vereceğim. Hem de en iyisine. Ayrıca altına özel şoförlü bir araba tutacağım.
Arkadaşlar çok komik bir şey yaptım.
Nasıl yani? Artık duruma müdahale ediyorum müsaadenle.
Ya komiklik etme.
<laughs> Dispenser'ın içine ayakkabı ve üst koydum.
Burada bir odan var. Her zaman. Tamam, bu ev küçük olabilir. Birkaç ay idare ederiz. Ama baharda bir villa almayı düşünüyorum zaten.
Hihi. Sana inat.
Yanlış şey yaptım.
Güzel odayı da senin için hazırlayacağım.
Villayı da şeyden aldık. Hani adam gitmeden kredi çekti ya.
Annem böyle bir şeye asla izin vermez.
O adam gönderiyor ona her ay para.
Kaç kaç bizi görmesin kaytarırken.
Ece,
Bu hesabını cuklatıyor.
Arkadaşlar geliyorum.
sen on sekiz yaşına git.
Hemen şurada. Heh, geldim arkadaşlar. Geldim.
Doğum günün ve bugünkü yemeğin hasılatı yalnız kasada durmasın.
Hoş geldin yavrucuğum. Hı hı, ben etrafa bakmaya geldim.
Teşekkür ederiz Deniz Hanım. Burayı açtığımdan beri en iyi hasılat bu.
Bir müşteriyim.
E tabii doğum gününde büyük etkisi var.
Şu kafayı yarıyoruz.
Böyle günleri biraz arttırırsak.
Hangi kafayı?
Senin kafayı.
Ne benim?
Düğün, toplantı, doğum günü için falan.
Aman kaç.
Alternatif mekan arayanlar çok oluyor.
Şöyle yardık.
Hadi kolay gelsin.
Hilal. Böyle.
Afiyet olsun. Sağ olun.
İyi,
Efendim?
Buyurun Nevzat Bey, yer misiniz bizimle?
kaçtım, kaytarıyorum.
İyi al gel bir çorba o zaman.
İyi, sen ne yapıyorsun?
Keşke bu işte.
Gel bakayım.
Patrona istifa mektubumu yazayım.
Yolunda yolunda. Talimdeki denizi seyrediyor. Ha?
Bak. Deniz Hanım haklı, gördün mü? Bir kadına direnç gösteriyor.
Yok canım ya.
Hep birlikte destek olalım ki burası canlansın. Ne kadar iş yaparsak siz de o kadar iyi kazanırsınız.
Bunu renkli camdan yapın, daha iyi oluyor.
Yok yok.
Tabi gelirse.
Yok bir şey olmaz canım.
Bu kadar düşünecek bir şey yok ki bebeğim. İstediğin zaman gider annenleri görürsün. Onlar da isterlerse
Biz kaçta ev dedik biliyor musun?
Telefonu çaldı Deniz'in.
gelip seni görür.
Anca bak
Alo.
Öyle bir şey yaparsam annem çok üzülür.
şeyde ev dedik yani.
Alo?
Anca beş buçukta ev dedik.
Diye.
Ye.
Arada ziyan olup gitmek mi istiyorsun Ece?
Yine Geralt
Hangi adam?
Annem ve baban seni düşündü de ne oldu?
oynuyorum.
Bak şu haline.
Ne?
<laughs>
Ha, olmaz.
Yok
Bu senin
Eniştem galiba.
girme girme.
geleceğin.
Yok.
Gerekirse bencil olacaksın.
Em, teyzem, annem, benim Berkay.
Bir hay.
Berkay'ın örgüsünü örüyor.
Hoş geldin Nejat.
Hoş bulduk.
Hmm, bir düşüneyim, bir düşüneyim. Hayır, filme bakıyor.
Hoş geldin Ece. Neyin var? Bir şey mi oldu?
Tamam tamam. Çok iyi olur benim için de.
Sorma.
Yok yok bir şey yok ya.
Okul arkadaşlarından biri dedektif gibi iz sürüp her
Ya vermesen.
Hı.
şeyi öğrenmiş.
Vermeyeceğim.
Güzel oldu diyor.
Sonra da herkesin önünde ifşa etmiş.
Değişik oldu diyor.
Vermeyeceğim.
Her şeyi derken?
Vermeyeceğim,
Canım
Ben bilmiyorum.
vermeyeceğim, vermeyeceğim.
işte battıklarını, oturdukları yeri filan.
Deniz babası aradı galiba.
Oturuyorum, sen ne yapıyorsun?
Biliyor muydu bunu Ece?
Kim?
Ne yaramazlık yapıyormuşum?
Gizlemeyip ne yapacak Nejat?
Ne yaramazlık yapıyorum kız ben?
Baba.
Bilmiyor musun sen o çevreyi?
İyi, ne yapıyormuşsun? Dizi bakıyorum.
Dizi yakıyormuşum.
Bu onaylanacak bir durum değil.
Ne oturuyoruz.
Nejat, gençlerden bahsediyoruz.
Ne dedi?
Onların ne kadar acımasız olabileceğini aklın almaz.
Hayır.
Deniz nerede? Biliyor mu durumu?
Öyle işte.
Hayır. Ece beni aradı.
Tırmanı
bir,
İşte buraya
kapattı.
iki, üç, dört,
geldik.
Bay bay.
Şimdi de durum değerlendirmesi yapıyoruz.
beş, altı, yedi.
O değerlendirmeyi seninle değil annesiyle yapması gerekir.
Al. Ben sıkalım işte
Her şeye karışma Nejat.
Ben yaramazlık mı yapıyorum?
Annesiyle konuşacak olsaydı eğer onu arardı.
Yaramazlık yapıyorum ben.
Asıl sen her şeye karışma Hülya. Deniz'i arıyorum ben.
Hey hey tayfa.
Allah'ım öldürecek bu adam beni ya.
Okusana mektubumuzu.
Alo Deniz.
Patron cevap ver yani. Çok ayıp etti.
Peki sizde ne işi var? Arkadaşlarıyla buluşacaktı.
Hayır.
Hadi bay bay, ben gidiyorum evime, taşındım.
Tamam.
Evimden de çıkın.
Tamam hemen geliyorum.
Oh duş al.
Sağ ol haber verdiğin için.
Ya ne yapıyorsunuz?
Duş alıyorum.
Hayırdır Deniz Hanım, bir şey mi var?
Benim evimde, gidin kendi evinize.
Benim hemen çıkmam lazım. Bu taksi durağının numarası neydi?
Sanki benim evim var.
Olur mu öyle şey, ben sizi götürürüm.
Zahmet olmasın.
Hayır hayır, ne zahmet.
Üf, keşke sen ev almasaydım.
Nevzat Bey ben çıkıyorum.
Bu da benden o zaman.
Buradan sizi görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Dispenser'a bak.
Bu adam ne istemiyor bu kadın?
O pis bu.
Nejat,
Hepsi.
Üstüne
burası senin olduğu kadar benim de evim.
geldi.
Ece buraya gelecek diyorsam gelecek.
Buna sen karar veremezsin. Onun bir evi var zaten.
Hey!
Sığıntı gibi yaşadı.
Yemek katıyor, tatlı taşıyor, içine sıçıyor.
Evi kilitliyorum artık.
Genç, güzel bir kız. Bir yabancının evinde kalıyor.
Yuh sapık.
Ay neden bunu düşünemiyorsun sen?
Vedat güvenilir bir adam.
Sen öyle san.
Yıkan.
Ne demek bu?
Bir şey biliyorum da söylüyorum.
Neymiş bildiğin?
Yıkan yıkan yıkan.
Zamanı gelince öğrenirsin Nejat.
Neyse arkadaşlar, bu evimizi bitirdik sayılır.
Şimdi Ece artık bizimle kalacak.
Bir kulezetimizi yapmadık.
on sekiz yaşında ve annesi karışamaz.
Kulezet. Kulezet.
Hiçbir sorun yok yani.
Burası banyo mu be?
Deniz'in rızası olmadan yanına alamazsın.
İşte kızı, kızının da elinden almasının amacı.
Banyoyu çevirdi ya burayı.
Arkadaşlarınız falan umurunda değil galiba.
<laughs>
Vallahi kızının geleceğini bir nebze olsun umursuyorsa eğer razı olacak.
Dispenser. Dispenser ne haber?
Başka şansı yok ki.
İyiyim şekerim.
Şekerim. Seni hangi deli yaptı? Bir kay mı yoksa
Bunlar Mihrap'ta Mihrap ya.
Dönemi bitse de buralara
başka bir?
Mihrap.
Ya kim benim suyumu
Sürekli alacağım
Mirab'ın şeyini araştırdı bu.
kesti?
gerçekten artık yoruldum.
Mirab taklidi
Sen.
Suyumu.
yapmış bir ara.
Tabii tek başınıza her şeyle uğraşmak zor.
Arkadaşlar daha gerçekçi olsun diye şunları.
İşime mi odaklanacağım, kızımı düşüneceğim. Yavrum arada kaynayıp gidiyor.
Suyumu kesme be. Su tasarruf.
Deniz Hanım,
Yalnız burası tuvalet be hanımefendi.
Of, benim evim burası be.
yeri ve zamanı değil belki ama
İnşaatçıysan inşaatçı ol.
yeniden bir evlilik yapmayı düşünmez miydiniz?
Ben duştayken de bu banyoya adım basamazsın.
Aman aman asla.
O kadar kesin konuşmayın canım.
Aşağı katta
Ya git
Hayat hep şeyler ya.
kilitlidir.
jacuzzi'ne, jacuzzi'ne Allah Allah.
Hani evi barkı olan, sizi anlayacak, sizi anlayabilecek bir eşiniz olsa.
Evi senin yüzünden kilitledim. Ya
Ben yalnız değilim ki. Çocuklarım var, babam var.
Sırf senin yüzünden kapıyı kilitledim ben.
İsteğim çalışıp onlara bakabilmek.
Sırf senin yüzünden.
Allah sağlık versin, her şey olur. Hiç kimseye sırtımı dayamaya ihtiyacım yok.
Açtım ve kapatıyorum kapıyı. Hep kilitli kalıyor evi.
Orhun Bey,
Buyurun Deniz Hanım.
Kilitli mi kaldın orada?
size bir şey soracağım. Selma ile Murat'ın arasında bir şey mi var?
Kilitli mi kaldın orada
Ne gibi?
Tartıştılar mı?
patron?
Yani Murat bana hiçbir şey söylemiyor da. Çok gergindiler öyle. Sonra Selma içeri girdi ve bir anda ortadan kayboldu.
Yok ya. Bir şey yok.
<laughs>
Akrabalarından birine gitmiştir. Yoksa araları gayet iyi ya onların. Deniz Hanım onlar ilk günkü gibi birbirlerine aşıklar.
Gerçeksi tuvalet.
Oha ben gidiyorum.
Mirat duygularını dışa vurmaz pek.
Çekil tuvaletimden.
Ama benimle konuşur.
Evimden çık lütfen. Tuvalete gireceğim.
Eşini çok seviyor o ya.
Aman aman öyle olsun da.
Evimden çık, tuvalete gireceğim.
Kaçar mısınız?
Ne yapacağız şimdi Serdar?
Ya tuvalete girmek de yokmuş.
Nereye gideceğiz?
Bilmiyorum.
Sifonu çekin yok sonra.
Düşünüyorum.
Haberleri falan mı izlesek bir yerlere?
<laughs> Senin evin ama sifonu çekin sonra diyor.
Mirat'ın olmuşlarsa öğreniriz ha?
Çık bakayım.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Abone olmayı unutmayın.
Ne diyorum ben ya?
Bay bay.